Merhaba, ben Ebru Demirhan. Bilinçaltı uzmanıyım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda seninle birlikte ilişkini nasıl daha iyi bir evreye taşıyabilirsin, ilişkide yaşanan sorunlar nasıl daha kolay aşılabilir, bunları ve detaylarını konuşacağız. Hatırlayalım ki ilişki en az iki kişiliktir ve bir ilişki iki kişinin çabasıyla vardır. Bu iki kişi aynı anda ilişkinin daha iyiye evrilmesi için çaba göstermiyor ise önce burada bir durup düşünmek gerekir. Doğru yerde misin, doğru noktada mısın, yeterince sınırlarını aşıyor musun? Bunları gözlemlemekte fayda var. İlişkiyi iki kişi birlikte yürütebilir, iki kişi birlikte ayakta tutabilir. Eğer ilişki tek kişinin sırtına yüklenmiş bir yüke dönüşüyorsa öncelikle bu ilişkinin yüklerini, sorumluluklarını, hikayesini paylaşmayı öğrenelim. Her ilişki ve her partner emeği hak eder. Eğer bu ilişki ve partner için harcadığınız emekler boşa gidiyor ise şimdi bir durup baştan düşünelim. İlişkilerde sorunlar normaldir, olabilir. Aynı ailede büyümüş kardeşler bile çoğu zaman birbiriyle anlaşamazken ilişkilerde farklı kültürlerden, farklı evlerden, farklı anne babalardan, farklı öğretilerden gelmiş insanların anlaşamadığı noktalar olacaktır elbette ve bu oldukça normaldir. Önemli olan bunları nasıl aşacağımız ve nasıl yöneteceğimizdir. Kültür farklılıkları, bakış açısı farklılıkları, dini öğreti farklılıkları ve hayattan beklentilerimiz elbette ki ilişkiyi yaşama şeklimizi çok etkileyecektir. Keza müzik zevklerimiz, birimizin sıcağı, birimizin soğuk havayı sevmesi arasındaki farklılıklar, yemek zevklerimiz gibi birçok konu ilişkinin yaşanma şeklinde bir soruna da dönüşebilir, destekleyici bir unsura da dönüşebilir. Örneğin partnerlerin ikisi de soğuğu seviyorsa ve soğuk havada daha mutlularsa muhteşem. Ama biri soğuk havada, biri sıcak havada çok mutluysa buyurunuz, önümüzde kocaman bir sorun var. İşte bir ilişkiyi daha iyiye götürmek tam da burada süreçleri nasıl yönettiğimizle ilgili. Taraflardan birisi sağlıklı beslenmek istiyor, diğeri gece gündüz sürekli yemek yemek istiyorsa yine önümüzde bir sorun var. Konu burayı nasıl yönettiğimiz. Birbirimizi anlamak için aynı kültürden gelmiş olmaya ihtiyacımız yok. Birbirimizi anlamak için aynı ortamlarda, aynı öğretilerin içinden geçmiş olmaya ihtiyacımız yok. Birbirimizi anlamak için insani, sade bir bakış açısına ihtiyacımız var. Tam da burada beklentilerimiz devreye giriyor.
Hangi beklentim duyuluyor? Hangi beklentim karşı tarafta anlaşılıyor ve cevap alabiliyorum? İşte doğru yönetmek dediğimiz nokta tam da burada kendini gösteriyor. Birbirimizi duymaya, kalpten kalbe, zihinden zihne, sözden söze, ruhtan ruha birbirimize ulaşmaya açılabildiğimizde hikayeyi doğru yönetmiş, ilişkiyi daha iyi bir seviyeye taşımak için en önemli barajı aşmış oluyoruz. Birbirimizi duymak, kulağımızla duymak değil de kalbimizle ve zihnimizle duymak, ne istediğini anlayabilmek, o beklentinin karşılığını minimum seviyede de olsa ortaya koyabilmek birbirimize olan görevimizdir. Gerçek bir ilişki dediğin hiçbir sorunun olmadığı, her şeyin yeşil tiklerle tarandığı bir iş listesi değildir. Gerçek ilişkide sorunlar olur, tartışmalar olur, uyuşmazlıklar olur ve anlaşamama halleri olur. İlişkinin ilişkiye döndüğü ve daha iyiye evrildiği nokta burada kendini gösterir. Tüm bu anlaşmazlıkların içinde artı değer ne üretebiliyoruz? Soruna mı odaklıyız, çözüme mi odaklıyız? Eğer çözüme odaklıysak bunların içinden mutlaka bir artı değer çıkaracağız. Fakat soruna odaklı isek o zaman sorunları büyüttüğümüz, aynı sorunların defalarca konuşulduğu ve çözülmediği bir hikaye üretiyoruz demektir. İyi bir ilişki hayatımızın her alanını besler. Çünkü ilişkinde iyiysen, kendini güvende hissediyorsan, sadakate inanıyorsan, iş konusunda rahatsındır, günlük hayat akışında rahatsındır, kafanı meşgul eden arka planlar ve ajandalar yoktur. Sen ne yapman gerekiyorsa hayatta daha huzurlu yapabilirsin. Lakin ilişki iyi değilse, günlük ritmin içinde ilişkinin kavgası doğallaşmışsa, herkes soruna odaklıysa, sorunlar bir türlü çözülmüyorsa aslında beyninin içinde yanan itfaiye sirenleri gibi sürekli seni uyaran bir mekanizma oluşur. İşinde huzurlu olamazsın, araba kullanırken gergin olursun ve her an herkesle kavga edebilirsin. Müşterilerinle ya da iş arkadaşlarınla gergin olabilirsin. İlişki ne kadar besleyiciyse bir o kadar da tüketici olabilir. Bu sebeple kötü giden ilişkiyi kurtarmakla ilgili birkaç tavsiyem olacak. Öncelikle sen iletişim dilini değiştir. Örneğin hep aynı cümlelerle hep aynı şeyleri söylüyorsun ve karşı taraf duymuyor mu? O zaman başka şekilde ifade etmeye ihtiyacın var.
Duyulmadığını düşünüyorsan aslında bir o kadar ulaşamıyorsun da. O kapıyı aralamanın, o kapıya ulaşmanın başka bir yolunu bulmalısın. Söylüyorsun, duyulmuyorsun. O zaman yaz. Söylemediğin şekilde söylemeye çalış. İfadenin kocaman bir yelpazesi vardır. Bir şeyi siyahtan da, griden de, pembeden de, yeşilden de söyleyebilirsin. Aynı şeyi söylemenin ve duyulmanın bambaşka yollarını bul. Her ilişkide kurtarılmayı hak etmiyor olabilir. Her partner ona verdiğin o yüksek eforu da hak etmiyor olabilir. Bu yüzden kalbinin bir terazisi olsun. İlişkiye ve partnere ayırdığın emeği terazinin bir kefesine koy, diğer kefeye de kendini koy. Hangisi ağır basıyor? Bir bakalım. İlişkin için, partnerin için sarf ettiğin efor, kendin için sarf ettiğin eforun üstüne çıkıyorsa durman gerekir. Bunu kalbinde tart, bunu kendi hissiyatınla anla. Çünkü eğer kendine verdiğin efordan daha fazlasını ilişki ve partnere veriyorsan sen bu ilişki içinde yoksun ve yok olmaya devam edeceksin. Bu efora devam ettiğin sürece hiç farkında olmadan partnerine beni yok say diyorsun. O da hay hay der ve seni yok saymaya başlar. Bu sebeple o çizgiyi koru, oradan daha ileri gitme. İlişki ve partner senin önüne geçmesin. Sen de ilişki ve partnerin önüne geçme. Ortada ortak bir dengede buluşmak her zaman sağlıklı ilişkinin göstergesidir. Çünkü ilişki aslında hepimizi ileriye taşımak için var. İlişki tüketen bir kara delik gibi ise belki de o ilişkinin içinden çıkman gerekiyor. İlişki kara deliği küçültüp yok edip artı değer üretebileceğin bir noktaya geçebilecekse de o zaman dengeli, kendini var ederek, kendini varsayarak emek ve efor sarf etmeye de devam edebilirsin. Bugün seninle ilişkilerde yaşanan sorunları ve bu sorunların aşılma yöntemlerini konuştuk. Sağlıklı bir ilişki nedir? Gerçek bir ilişki nedir? Gerçek olmayan ilişki nedir? Üzerine güzel bir sohbetimiz oldu. Eğer bu sohbeti sevdiysen, benzeri videoların gelmesini istiyorsan kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsin. Hatta arkadaşlarına gönderebilirsin. Konuşmamızı istediğiniz farklı konular varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve şifayla kalın.